Seçim sonuçları Amerika kıtasında yaşayan Türkleri de sokaklara döktü. Toronto'da lokma döküldü. New York'taki ünlü Times Meydanı'nda toplanan kalabalık AK Parti'nin seçim başarısını Türk bayraklarıyla kutladı.
Amerika kıtasında yaşayan Türkler AK Parti'nin başarısını kutlamak için sokaklara döküldü. New York'ta yaşayan Türklerin buluşma noktası ünlü Times Meydanı oldu. AK Parti Seçim İrtibat Bürosu'nda kurulan dev ekranlarda seçim sonuçlarını takip eden Türkler sonuçların belli olmasıyla soluğu sokaklarda aldı. Kalabalık kent merkezinde araç konvoyuyla zafer turu attı. Kutlamalara Mısır ve Filistinliler de katıldı. 1 Kasım seçimlerinden AK Parti'nin zaferle çıkması Kanada'da yaşayan Türkler arasında da coşkuyla karşılandı. Sonuçlarının belli olmasıyla yüzlerce Türk Toronto başta olmak üzere birçok kentte sevinç gösterisi yaptı. Birlikte yemekler yendi, lokmalar döküldü, dualar edildi, halaylar çekildi. Coşkulu kalabalık Türk bayrağı açıp PKK karşıtı sloganlar attı.
Türkiye.